Odağınızın bir tüy kadar hafif olduğunu hissettiğiniz o an. Peki ya o tüyü bir çelik kadar sağlam yapabileceğinizi söylesem? Konsantrasyon bir kas gibidir ve her kas gibi o da en zayıf noktasından başlar. Onu güçlendirmenin sırrı büyük sıçramalarda değil, küçük ve kararlı adımlardadır. Dikkati bilinçli olarak oyundan çıkarmak ve kısa, kesintisiz setlerle zihni çalıştırmak. Ve kas güçlendikçe üzerine binen yükü artırmak gerekir. Yeterince güçlendiğinde ise en büyük dikkat dağıtıcılar bile sadece bir fısıltıya dönüşür. Çünkü gerçek güç dışarıdaki gürültüyü susturmak değil, içerideki odağı sarsılmaz kılmaktır. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.